Bazı televizyon kanallarında mavi elmayı tartıştırdığımda aslında olmayan bir şeyi, yalanı dolanı sanki gerçekmiş gibi size algılatmayı başarıyorum.
Aslında yalan kampanyasını nasıl yürüttüklerinin bir itirafıydı bu sözler.
Rakibini, yani bu örnekteki gerçeği küçült. Mavi elmayı, yani yalanı dolanı manşet yap. Gerçeği ise satır aralarına gizle. Ona ulaşmayı zorlaştır. Hatta daha da öteye git. Kırmızı elmayı tamamıyla yok et.
C H P yakınlığıyla bilinen Tele bir spikeri Sedef Kabaş katıldığı bir programda adeta itiraf niteliğinde açıklamalarda bulundu.
Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın. Ama çok büyük bir yalan olsun. İkinci kriter, çok basit bir yalan olsun. Sonrasında da bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et. Ve ardından kitlelerin o yalanı nasıl gerçekmiş gibi kucakladığını otur, seyret.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede yalanının nasıl ortaya çıktığı Tele bir spikeri Sedef Kabaş'ın sözleriyle gözler önüne serildi.
Tahmin ediyorum çoğunuz gülüp geçersiniz.